Beşiktaş tarihinin efsane üçlüsü Metin Ali Feyyaz'ın unutulmaz gollerinden oluşan listemize biz de tezahürat sırasını bozmayarak Metin'le başlıyor ve Türkiye 1. Lig tarihinde en farklı skorun alındığı maçta Metin'in payına düşen 3 gol ekranlarınıza getiriyoruz. Tarih 15 Ekim 1989. Skor Beşiktaş 10, Adana Demirspor 0. Ve işte bu maçta Metin'in attığı 3 gol.
Sayın seyirciler, Beşiktaşlar karşılaşma boyunca sürekli golü düşündüler ve her ataklarında adeta işte gelen bu golle seyrettik. Metin'in 23. dakikada gelen bu golünde olduğu gibi her atakta gol düşündüler. Metin'in 3. golü tekrar görüntüde. Kadir ortasını yapıyor. Metin yükseliyor, 43. dakikada Beşiktaş'ın 4. golünü atıyor. Beşiktaş 4, Adana Demirspor 0. Gol tekrar ekranlara geliyor. Beşiktaş'ın bitmek tükenmek bilmeyen atakları ve işte bir başka golü Beşiktaş'ın. Metin karşılaşmanın 8. golünü kaydediyor. Dakika 76.